Diyelim altı yaşında bir travma yaşadı. Fotoğraf karesi bellekte tutuluyor. Geçmiş dediğimiz şey yine beynimizde bir lobda tutulur. Kronos deriz buraya. Hatıraları tutar. Belli loblarda belli bilgiler tutuluyor. Zamanın tutulduğu yerde günler, dakikalar, anlar, yıllar tutulur. Beni e, iki bin yılına götür dediğimde üç yüz altmış beş gün içerisinde belki on gün sayabilirsin. üç yüz altmış beş tane hatıra saymazsın muhtemelen.
Hı hı.
Çünkü o akış içerisinde sadece bazı fotoğraf kareleri beyinde kalır. İşte tam olarak o kareler geçmiş dediğimiz şey. O karede bir çocuk bir travma yaşamıştır. Diyelim altı yaşında bir travma yaşadı. Fotoğraf karesi bellekte tutuluyor. Yani o çip orada takılı, C D diyelim takılı orada. kırk yaşına gelir. Onun travmasını sadece bir koku tetikleyebilir. altı yaşında tuttuğu fotoğraf karesini burada tekrar açığa çıkarabilir.
Aslında bu, bu programın başında Theta Healing'den bahsettik ya, e, aslında bu kazıları yapan bir sistem, bir modalite, bir disiplin değil mi Theta Healing?
Bilinçaltı tekniği. Vianna Stibal'ın bulduğu, kendi bacağındaki kanseri iyileştirerek bulduğu bir teknik.
Evet. Hı hı.
Seviyeyi bitireyim hemen, buradan devam edelim istersen.
Hı hı.
Altıncı varoluş seviyesini günlerce konuşabiliriz. Çok fazla yasa var. En üstünde şefkat yasası duruyor. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Büyük yasalar altındaki küçük yasaları bükebilir. Yani zaman yasası büyük bir yasadır, illüzyon yasasını bükebilir. Kırabilirsin. Burada olmadığın gerçeğini algılayabilirsin.
Ee,
Yedinci seviye Yaradan'ın nurunun olduğu yer, ol yer, olur dediğimiz yer var ya, burası.
Hı.
İnsanoğlu çok yeni yeni nefsine hükmedebildiği için buralara dokunabiliyor. Yedi varoluş seviyesi yedi bedenle aslında var.